Kıymetli dostlar, gördüğünüz üzere efendim kubbelerdeyiz. İki ana kubbe arasındayız tam şu anda. Peki kim var yanımda? Instagram'da Tarih Arşivi Cüneyt Hocam, hemşehrim, Eskişehirlidir kendisi.
Evet.
Bursa doğumludur. Allah razı olsun. Camimizin tanıtımına çok katkıları vardır. Cüneyt Hocam'la çekim yapıyoruz. İnşallah o paylaşacak. Beni de etiketleyecek. Hep birlikte size güzel bir video hazırlamaya çalışıyoruz.
İnşallah hocam. İnşallah.
Takipte kalın. Instagram'dan Tarih Arşivi takip edin. Gerçekten hocamın çok güzel paylaşımları var. Emeği var. Ciddi de takipçi kitlesi var. Oradan takip edebilirsiniz kıymetli dostlar. İki kubbe arasındayız şu anda. Yani deminki çıktığımız kubbelerin üstü bakın. Gördünüz mü aradaki farkı? Orasıyla burası arasında ne kadar fark var. Evet, burada bir bombe oluşmuş. Şöyle dolanabiliriz öbür tarafa doğru. Minarelere yaklaştık yani biraz daha. Yani normal kubbe boyu şurası gördüğünüz üzere. Ama biz şu anda iki ana kubbe arasındayız. Burası daha da yüksek tabii ki. İçeriden yüksekliği yaklaşık 22 metre civarında. Yani cami içerisinden yüksekliği 22 metre civarında kıymetli dostlar. Şöyle size tavaf etmiş olduk etrafını. Bizim camimiz orijinal. Bizim camimiz çok güzel. Muhteşem, harika, mükemmel. Allah'ın izniyle biz de bu güzelliğe sahip çıkmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Sizler de eşinize, dostunuza, tanıdıklarınıza hep beraber buraya bekliyoruz inşallah. Siz de bu tanıtımlara yardımcı olun, anlatın. Burada bir hazinenin olduğundan bahsedin. Gerçekten çok kıymetli, çok orijinal. Dolayısıyla ecdadın emanetine hep birlikte inşallah sahip çıkalım. Aynı noktaya geri geldik bakın. Şuradan gösterelim tekrar. Emir Sultan. Evet, geçiyoruz. Yeşil. Devam ediyoruz. Fetih Müzesi. Hemen arkasında Ulu Cami'nin minarelerini görüyorsunuz. Hemen sol tarafında, Ulu Cami'nin sol üst tarafında da Üftade Camii'yi görüyorsunuz bakın. Küçük kubbeli, yüksekçe bir kubbesi var. Sağ tarafında da minaresi var. Üftade Camii. Sonra tophanelere şuradan bakalım. Evet.
Evet bakın. Karenin sol tarafında tek minareli bir cami var bakın şu anda. O Şehadet Camii. Hemen onun sağ alt tarafında da kubbeler göreceksiniz. Onlar da Tophane'deki Orhan Gazi, Osman Gazi dedelerimizin türbeleri. Sağ tarafta da ne var? Saat Kulesi var bakın orada. Orada da Saat Kulesi var. Tokileri görmeye gerek yok. <laughs> Yani olmasaydı iyiydi ama olmuş. Yapacak bir şey yok. Kaldırılır inşallah. Evet. Cüneyt Hocam'la çekimler yapıyoruz. Yaptıktan sonra paylaşım yapacak inşallah. Beni de etiketleyecek. Oradan takip edebilirsiniz. Tarih Arşivi isimli siteyi hocam yönetiyor. Kendisi öğretmen İstanbul'da. Sağ olsun bizim camimizin tanıtımında da çok katkı sağladı. Görüyorsunuz bakın burada Haşim İşcan Caddesi. Yani Ulu Cami tarafından gelmek isteyenler burayı kullanıp Beyazıt Caddesi üzerinden direkt gelebilirler. Ankara yolundan gelmek isteyenler belediye binasını geçtikten sonra Ankara tarafına istikametine doğru gelirken Derya Çorbacısı'nın oradan ışıklardan, Gökdere lambalarından girebilirler. Camimizin ulaşımı çok kolay. Tren istasyonunda, Gökdere tren istasyonunda indiğiniz zaman 5 dakika yürüme mesafesinde. Kurtuluş Caddesi'nden Yıldırım Caddesi'ne bağlantı noktasında bir çalışma var. Elektriğin yer altına alınması çalışması var. Dolayısıyla orada şu anda bir daralma söz konusu ama elektrik yer altına alındığı zaman kıymetli dostlar ne olacak? Yol genişlemiş olacak, açılmış olacak. Oradaki direk kalkacak, refüj kalkacak. Otobüs turlar çünkü gelmekte zorlanıyorlar. Bunu şikayetlerini bana ilettiler. Ben de belediyeye ilettim. Başkan Bey öyle dedi. O direk kaldırılacaktı hocam dedi. Refüj kaldırılacak. Oradan otobüslerin gelişi rahatlanacak dedi inşallah. Şimdilik yayını kapatıyorum. Çünkü minareye çıkacağız Cüneyt hocamla. Şimdilik görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.